Merhaba, ben Gökhan Yıldırım'ın abisi Erkan Yıldırım. Gökhan Yıldırım iki bin on beş yılından bu yana Tekirdağ bir nolu F tipi hapishanesinde tutukludur. Tutuklu olmasının sebebi ise yaşadığı mahallede uyuşturucu satıcılarına ve ahlaksızlıklara karşı sessiz kalmayışındandır. Bu sebeple kendisine verilen kırk altı yıl hapis cezası vardır. Bütün hukuki yollar kapandığı için kendi isteğiyle sesini duyurabilmek için süresiz açlık grevine başlamıştır. Bununla birlikte talepleri kabul edilmezse kendi belirleyeceği bir tarihte süresiz açlık grevini ölüm orucuna çevireceğinizi bilmenizi isterim. Talepleri şu şekildedir. Gizli tanık ve itirafçı beyanlarıyla verilen cezalar iptal edilsin. Yozlaşmaya karşı, yani uyuşturucuya karşı mücadele edenlere verilen cezalar iptal edilsin. Bu nedenle kendisine verilen kırk altı yıl hapis cezası iptal edilsin. Tutsaklar üzerindeki baskı ve yasaklara son verilsin. Halkın hak ve özgürlük, adalet mücadelesi engellenmesin. Hasta tutsaklar serbest bırakılsın. Ağırlaştırılmış infaz yasası tutsakların rehine değiştirilsin.